Arkadaşlar köye gelmeyeli iki gün oldu ve köy istila altında. Bakın köylüler öldürülmüş ve bu, acaba bunu kim yaptı bunlara? Ona bakacağım arkadaşlar, bakayım. Oh, demek ki siz yaptınız he.
Ya bize para ver ya da canını alırız. Ya paran ya canın koçum.
Para mı? Bende para aramaz ki. Bende vallahi para yok.
Para ver para, yoksa seni öldüreceğiz.
Ee, dur bakayım bir saniye. Para var mı? Ee, var evet, para varmış.
Nerede? Ver para hadi çabuk. Paranı istiyoruz.
Dur dur hatta gel. Al bak vereceğim sana, gel. Al bakalım.
Saldırın!
<laughs> Siz beni boş mu zannettiniz? Gelin lan buraya.
Öldürün şunu!
Hayır öldüremeyeceksiniz, gelin buraya. Size şimdi T N T çakacağım altınıza. Al bakalım, al bakayım.
Hayır! T N T patlatıyor, dikkat edin!
İşte bu, işte bu arkadaşlar. Hadi şu büyüyü öldürsem tamamdır. Büyük bayağı zorlayacak gibi beni. Al bakayım, hadi. Oh, öldü tamam. Bir kutu çıktı arkadaşlar. Köyün de içine ettik görmüş olduğunuz gibi. Ama benim bu köyü tamir etmem gerekiyor bir an önce. Arkadaşlar bu köyü tamir etmeliyiz. Eski haline kavuşturmalıyız. Bunun için arkadaşlar Game Mode bire geçeceğim. Ve köyü düzeltmeye başlayacağız. Şöyle ilk önce ateşleri söndürelim yavaştan. Of, çatılar kırılmış. Bunun minaresi gitmiş. Çok kötü olmuş arkadaşlar. Köyün başına çok feci şeyler gelmiş. Ama biz bu köyü eski haline geri döndüreceğiz. Ve köylüleri geri getireceğiz. Bu köyde yeni bir hayat kuracağız. Arkadaşlar yerde de köylülerin ölmüş cesetleri var. Onları toplamam gerekiyor. Bunlar çok kötü duruyor. Tamamdır. Köy tertemiz oldu. Şurada bir ateş daha varmış. Şunu da söndüreyim. Şimdi minareyi tamir edeceğim arkadaşlar. Köyün başyapıtlarından bir tanesi bu. Bunu tamir etmezsem köylüler bana çok kızar. Tamamdır. Tamir oldu arkadaşlar. Çok da güzel oldu eski halinden. Şimdi köye köylüleri koymaya başlayabiliriz. Köylüleri şöyle yavaştan koyalım. Bu köylüler arkadaşlar bu köyün yeni sakinleri olacak. Şöyle bayağı bir köylü koydum. Tamam, yeterli.
Havaya bakın, havaya bakın, uçan bir şey var.
Hayır, uçan bir şey değilim ben. Ben patronum, tamam mı? Bu köyün patronu benim arkadaşlar. Bundan sonra bunu bu böyle bilinir, tamam mı? Bu köyü ben oluşturdum ve bu köy çok kötü bir haldeydi. Ben düzelttim bu köyü.
Ha ha ha, İnandık.
Bak inan, inan ister inan ister inanma be. Sana inandırmak zorunda mıyım?
İnanmıyorum ben.
İnanmazsa inanma, bana ne ya? Ben bu köyü düzelttim. İnanmayan varsa köyden atacağım he. İnanmayan var mı?
Ben inanmıyorum.
Sen inanmıyor musun? Söyle. Sen yeşille.
Ha, inanmıyorum ben.
Tamam gel bakayım o zaman. Al bakalım.
Aa.
İnanmayanı öldürüyorum arkadaşlar. İnanacaksınız. Lan! Lan ne oluyor? Köye geri gelmişler.
Aa, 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 bu köyü birbirine katacağız.
Gel lan buraya. Olamaz. Olamaz olamaz olamaz. Oğlum yine köylüleri öldürüyorlar. Nereden geldiniz lan siz? Hepinizi öldürürüm he. Köyüme zarar vermeyin yeter artık be. Köy bu köye zarar vere vere. Gel buraya, seni de öldüreceğim.
Öl hadi, öl öl öl. Sen de öl, gel buraya. Nereden geldiniz siz böyle? Yoksa bu kuleden mi geliyorsunuz? Bu kuleyi parçalarım. Bak haberiniz olsun he. Bu kuleden geliyorsunuz demek ki he. Bekleyin siz, bekleyin. Bunları öldüreyim. Tamam, başka var mı? Gel lan buraya. Patlayan köpek. Allah Allah ya. Köylü başka var mı?
Ah, çok korkuyorum abi.
Tamam korkma be. Öldürdüm hepsini.
Abi çok korkuyorum, bir şey olur mu?
Olmaz oğlum, tamam korkma be, hepsini öldürdük tamam. Of be arkadaşlar ya. Gene geldiler. Demek ki buradan geliyorlarmış. Haberim yok be. Şimdi ama ben işinizi bitireceğim. Bekleyin siz. Ama işinizi bitirmeden önce ilk önce şunları şöyle envanterimize koyalım. Köyün etrafında bir duvar çekeceğim arkadaşlar. Bu duvar ömürlük olacak ve bu köyü her zaman koruyacak arkadaşlar. Şöyle duvarı şuradan başlatacağım. Şöyle bir tane ekleyelim, tamam. Köyün etrafına bildiğiniz arkadaşlar koruyucu bir duvar çekeceğim. Dümdüz duvar çekeceğim ve girişleri sadece tek yönden olacak. Şöyle hop, Allah oldu. Tamam, duvarımızı çektik arkadaşlar. Hatta bu duvarı biraz daha küçültürsek daha iyi olur. Bayağı <laughs> bayağı büyük yaptım arkadaşlar. Köylüler dışarıyı göremeyecek, güneş alamayacak köylüler. Şöyle tamam, çok güzel oldu. Şimdi bu duvarı tekrardan devam ettiriyoruz. Köyün dört bir tarafını bu duvarlarla sarmamız gerekiyor. Yoksa bu kim her kimse bunlar bunlar sürekli gelip benim köylülerimi öldürmeye devam edecek ben yokken de ve sürekli köyün içine edecek arkadaşlar. O yüzden bu duvardan koymalıyım. Şöyle uzatalım, uzatalım, uzatalım. Şöyle. Tamam. Şurada son bulsun. Hatta şurada son bulmasın. Şurada bulsun. Tamam. Çok iyi. Şu duvarı da şöyle altlarını da kapatalım. Alttan da devam ettirelim. Vallahi var ya, bir daha girebilecekseniz girin. Aa, köylü dışarıda kaldı. <laughs> Neyse arkadaşlar, girmesini de bilir artık içeri. Şöyle şuradan da devam ettirelim. Hop. Çok güzel yaptım bu arada duvarı. Tamamdır. Artık şunlar gelemeyecek içeri. Hatta kapıyı da arkadaşlar çok güçlü bir kapı koyacağım. Şunu kıralım kapıyı. Bakalım, evet işte bu. Hatta bunun demirini koyacağım. Aha, süper oldu. Hadi bakalım şimdi sıkıysa girin. Hadi girin sıkıysa. Köylüler, sizi korumaya aldım. Bana çok şey borçlusunuz.
Hı hı, sen kimsin be?
Bak bak hala beni tanımıyorlar. O kadar yardımlar ediyorum size. Beni tanıyan yok ya. Şuraları da tamir edelim bari. Şimdi köyün etrafına çekil şuradan. Etrafını koruyucu duvar da ördüysek şimdi saldırı vakti. Bunların bu mekanını ben patlatacağım arkadaşlar, izniniz varsa. Tabi tabi hiç merak etmeyin, sizinle adil savaşacağım. Game Mode sıfıra geçip savaşacağım arkadaşlar. Adil olacağım onlara karşı. Şunları şöyle atalım, tamam. Şunu da at, şunu da at, tamam çok iyi. Şimdi T N T'lerimizi de alalım. Bayağı bir T N T alacağım. Bir de mermilerimizi yenileyelim arkadaşlar. Bunların mermilerini yenilemek gerekiyor.
Bir tane de arkadaşlar sniper rifle alalım. Bu sniper rifle ile arkadaşlar vuracağım uzaktan. Tamam. İşte bu. Hatta kask alsak çok iyi olur. İki tane şöyle bir tane kask alalım. Bir tane altın chest plate alalım. Bir tane de elmas böyle pantolonluk aldım. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar Game Mode sıfıra geçip onları adil bir şekilde öldürebilirim. Gelin lan buraya. İlk önce şunları düşüreceğim arkadaşlar. Hadi. Al, Allah vuramadım.
Aa, gelin buraya.
Al bakayım, tamam, bir tanesini vurdum. Şunu da vurdum. Tamam, çok iyi. <gasps> O bayağı fazlalar arkadaşlar. Sayıları çok fazla. Oha. Oha. Gelin lan buraya. Sen de gel. Oha canım, mermim bitti.
Öldürün öldürün öldürün.
Öldüremeyeceksiniz. Hayır. Ferited ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Gelin buraya. Hadi hadi hadi. Siz benim köylülerimi mi öldürürsünüz yoksa? Bir daha benim köyüme el uzattığınızı görmeyeyim. Hepinizi böyle böyle öldürürüm he.
Aa, aa.
İşte bu. Şimdi bakalım başka nerede var? Başka nerede var? Allah Allah. Tamam, hepsi ölmüş değil mi? Tamam, çok iyi. Şimdi içeri gireceğim arkadaşlar. İçeri girip T N T'yi döşemeye başlayalım. Ee, bu kuleyi var ya havaya uçuracağım arkadaşlar. Göreceksiniz. Her tarafına T N T döşeyelim. Tamam. Üst katına da döşeyelim. Şöyle çıkalım üst kata da. Hop. Tamam, işte bu. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Her yeri T N T döşüyoruz. Keşke biraz daha T N T alsaydım Game Mode birden. Çünkü T N T'lerim yetmeyecek gibi. Bu katı tamamladım. Şimdi üst kata çıkalım. Aa, sandıklar var. Bakalım. Oo, zümrütlere bakın. Bayağı fazla zümrüt var. Bunları alalım. Tabi bu zümrütleri siz benim köyümden çaldınız demek ki. Şimdi sizden geri alıyorum ve bunları köylülere teslim edeceğim. Bunların hepsi köylülerin hakkı. Şimdi şu T N T'leri döşemeye devam edelim. Hop, hadi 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 hadi. Bayağı T N T koyacağız arkadaşlar. Bayağı bu kuleyi havaya uçuracağız ve bir daha gelemeyecekler. Burada bir krater oluşacak arkadaşlar. Meteor krateri. <laughs> Tamamdır, işte bu. Şimdi şu ağaca atlayalım. Tamam, çok güzel. Şimdi şuraya da döşe, döşeyelim. Dışına döşeyelim arkadaşlar. Bayağı döşedik. Döşe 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 döşe, tamam. Arkadaşlar daha da döşecek T N T de kalmadı. Artık ben izninizle bunu patlatmak istiyorum. Bunu patlatacağım ve kaçacağım arkadaşlar. Hadi o zaman patlatıp kaçalım arkadaşlar. <laughs> Alın bakalım, siz benim köyümü böyle istila edersiniz he. Alın bakalım. Ben de sizin kulenizi böyle yok ederim. Bakın arkadaşlar, eser kalmadı. Bakın bir, iki, üç, dört tane blok kalmış arkadaşlar. Onu da yakın zamanda gider kırarım. Oh, mis gibi öldünüz he. Kulenizi de patlattım. Oh, canıma değsin. Ah, benim köyüm patlamış. Benim köyüme etki etmiş, bu ne? Oha, duvar patlamış arkadaşlar. Buradan oradan oraya nasıl geldi T N T acaba? Şimdi geçici olarak düzeltelim arkadaşlar. Belki tekrar gelirler diye intikam için. Daha sonra ben burayı taşla güçlendiririm ve düzeltirim. Şöyle düzeltelim. Tamam. Köylüler, köylüler, gelin bakalım. Size şimdi onların sizden aldığı zümrütleri geri vereceğim. Ha? Kimse istemiyor mu zümrüt?
Ben istiyorum.
Tamam gel. Sana altmış dört tane zümrüt vereceğim. Al. Sana da vereceğim. Bu da senin. Al. Bu da senin. Al, bu da senin. Gel gel gel. Oğlum nereye gidiyorsun?
Ben istemiyorum.
Tamam isteme, bana ne? Allah Allah. Zorla veriyoruz sanki.
<laughs> Al bakalım, bak sana da veriyorum. Bak bunu hiçbir başkan yapmaz, haberin olsun. Aa dur, elmasımı verdim, bekle, onu sakın alma.
Ha, ver bakalım.
Al al. Bakalım deme bir daha bana öyle. Saygılı konuş. Ver bakalım diyor bir de. Sanki karşısında köpek var. Al bakalım zümrüt. Sana da zümrüt vereceğim. Gel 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 gel. Al bakalım. Tamam. Köyü eşit bir biçimde bütün zümrütleri, bulduğum bütün zümrütleri paylaştım arkadaşlar. Ve köyler artık zengin oldu. Tabi siz de beni zengin etmek istiyorsanız video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimini açmayı unutmayın. Şaka yaptım arkadaşlar. Like ve aboneden para kazanmıyoruz ama beni mutlu etmek istiyorsanız lütfen, mutluluk zengini yapmak istiyorsanız sağda solda iki tane çıkan videoya like e, tıklayın ve video like atın. Kanalımıza abone olun. Şu an sağda solda iki tane video var, onları lütfen tıklayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.